Ben düşmanlık çok gördüm. Böyle kahpe düşmanlık görmedim. Gel bana zarar. Bu hayvanların önüne böyle zehir döküyorsun. Her yere böyle zehir döküyorsun. Bu hayvanların günahı ne? He, böyle zehir döküyorsun buralara. Bu hayvanların günahı ne lan? Bu hayvanların günahı ne lan? Gücün yetiyorsa bana gel lan. Gücün yetiyorsa bana gel, bana gel.
Hayvanlarıma zehir döktüler. Hayvanlarımın hepsi telef oldu. Allah'ından bulsunlar. Evlatlarından çıksın. Bu bayram ağzı yaptıklarını Allah'larından bulsunlar. Evlerine varamasınlar. Hayvanlarım telef oldu.
Koyunlarımızın telef olduğu gün köyümüzün girişinde bu şekilde rastladığımız içinde arpa, un, ekmek karışımı şeklinde bu şekilde husumetli olduğumuz kişiler tarafından bu şekilde köyün girişlerine hayvanlarımızın yiyeceği şekilde hep zehirler serpiliyor. Görmüş olduğunuz zehir burada. Un, somun ekmek, içinde buğday, arpa karışımı bir zehir hazırlamışlar. Hayvanlarımı bu alana getirdim, mera, mera arazisine. Burada hayvanlarım zehirlendi gördüğünüz gibi. Daha önceden bir arazi sattığım, şu anda husumetli olduğum kişi e, satmış olduğum arazinin bedelini bir yıl beni oyalayaraktan arazinin parasını ödemedi. Ben de daha sonradan bu araziden caydıktan sonra bu araziden kaynaklı husumet başlattı. E, ocağın dokuzunda otuz kişilik bir grupla Adana'dan gelen bir e, eşkıya grubuyla köyümüze gelip köyümüze baskın verdi. Adli kolluğun bilgisi var. Gerekli mercilerde şikayette bulunduk. Kırmızı ışıklarda gelip ailemle e, hareket ettiğim esnada kırmızı ışıklarda arabamı vurup kaçtı.
Hı hı.
Yani bu şekilde husumeti devam ettiriyor. Ve en son yapmış olduğu bu katliam sessiz kalınacak bir katliam değil. yetmiş yedi adet cana kıydı. Ölüm şu anda haliye devam ediyor. Ve şu anda görmüş olduğunuz şu hayvanlar karantina alanında. E, hiçbir şekilde dışarıya göndermiyoruz. E, zehirli sütü içen kuzular, zehirlenen hayvan anneler, e, kuzular e, zehirli sütü içince kuzular da ölmeye başlıyor. Şu anda çaresiziz. Hiçbir şekilde bu hayvanları kurtaramıyoruz. E, zararım yaklaşık e, şu anda bir buçuk milyon civarında.
Zararınız ne kadar peki sizin? Bir de hayvanlarınız öldü.
Hayvanlarım, evet şu anda yani ölen hayvanlarımın zararı şu anda bir buçuk milyon civarında.
Kuzular da annesiz kaldı herhalde.
Ee, ölüm şu anda hala devam ediyor. Hiçbir şekilde veterinerler geliyor, hayvanları kurtaramıyoruz. Bunu yapan insan olamaz. Bu bir insanın işi değil. Aklı selim insanın yapacağı bir şey değil. Düşmanlık olur, kin olur, konuşmayabiliriz, barışabiliriz. Hayat neye getirebilir? Ama bu kadar yetmiş yedi adet cana kıyılmaz. Bu bir katliam. Bunun başka bir açıklaması yok.
Yani benimle konuşmayabilir, benden nefret edebilir, aramızda sorunlar olabilir ama böyle bir katliama sessiz kalınmaz. O şahsın yaptığını düşünüyoruz. Şu an adli e, kolluk e, itiraf ettirdi. Yakın bir arkadaşı bunun yaptığını söylüyor, itiraf ettiriyor. E, şu anda adli kolluk gerekli işlemleri yapıyor.